Niye sağdan geliyorsun?
Abi paketim var.
Ondan değil.
Evet haklısın. Evet.
Araçların sağından gitme.
Tamam.
Çünkü hiçbir sürücü kolay kolay sağ aynasına bakmıyor.
Abi bir şey diyeyim mi? Bizden kesiyorlar ya.
Onu demiyorum, git.
Yok.
Ortadan git en azından.
Ha şey, ortadan gidebilir miyiz?
Acelem varsa da ortadan git.
Ortadan gidebilir miyiz?
Bak, gidebilirsin diye bir şey yok. Yine yasak ama en azından canını tehlikeye sokmaz.
Ama olasılık yüksek.
Sağ aynaya bakmıyor bunlar.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Ben sana şimdi ortadan gitme de desem gideceksin yine bir yerden de. En azından ortadan git.
Tamam abi.
Çünkü sağdaki sola geçmek için, soldaki sağa geçmek için ortaya her zaman bakar. Ama buraya kimse bakmaz.
Evet.
Çünkü diyor ki bu tarafımda kaldırım var. Kimse gelmez. Pat kırar, yapışır kalırsın.
Doğru söylüyorsun.
Canının kıymeti olsun biraz. 3 kuruş için canını tehlikeye atma.
Abi teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Tamam, hadi Allah'a emanet.